Hadi be. Of. Hadi ya. Space, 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 space. Ya arkadaşlar şunu biraz şöyle yapayım. Galiba bu sefer çevirmek istiyorum. Evet. Reklamlar giderse. Na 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 na. Lan bu map. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın ikinci bölümünü de yarın çekmeyi düşünüyorum. Browse levels. Açıl be kardeşim ya, ne ya. Secret by oh. Buradan bir başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Allah Allah, ne yaptım Allah. Start level kardeş, start level. Nereye gittik lan? Birinci değil miyiz? Hadi. Aa, ne şans ya bu. Hadi kafası geldi. F-Star Mini Super Core Grass. Bölümü de devam ediyoruz arkadaşlar. Tın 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 tın. Başlayalım bakalım. Başlayalım dedik. Bunu böyle mi geçmek lazım lan? Hala devam değil mi? Of oğlum neremize girdi o öyle ha? Gitti oha lan. Oğlum ha gitti, Allah belanızı vermiyor. Öf, yine girdi kafamıza bir şey, çık lan. Aha çıktı. Ya. Ah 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 ah. Koptu kafa, koptu. Koptu.
Hayt hayt. Herhangi bir sorun oluşmaması için böyle gidiyorum arkadaşlar. Aşağıda çocuk ölüyor ama benim için bir çocuğun önemi yok. Hadi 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 hadi. Yürü git lan. Ha. Security. Hayt. Ay, çocuk düştü çocuk. Ne yapıyorsun çocuk? Ne yapıyorsun ya? Yürü git. Yürü git uzaklığına. Hayt. Ah geçtim sonunda ya. Oh my God. Böyle kolay bölüm oldu ya. İki bölümde iş tutmuştuk ama iyi yani. Ne? Oha bismillah. Hey kola patladı, kola kola. Kola patladı lan. Lan kola bitiyor lan. Of of of. Ya kola bitti ya. Allah belanızı versin. Demek ki neymiş? O hızla gidersen böyle olurmuşsun. Go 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 demiş. Go go go. Aa, yürü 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 yürü. Ah. Ya birinden geçemezsek birinden geçeceğiz işte burada anlaşılan o. Ah, ah, ya niye böylesiniz ya? Hayır ya bunları geçtim. Bu ne burada ya? Ya bu nedir ya? Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya gene aynı yerde öldük biz, ne yapacak şimdi? At kafası geldi yine kalbimizde yer etmiyor. Ah, sonunda ya! Geçtim lan
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Oha!
Ne yapayım? Ne yapayım?
Aa, geçtim ulan geçtim. Lan oğlum kafamızı lan öldük ya. Ya bırak böyle bölüm mü olur?
Karşıyım.
Ayaklı ayaklı.
We have 2.
Necati.
Anthony. Öyle hızlı oynayak bak. Aha. Korktum lan bir an. Maviyi de severim ha. Kesin aşağı düştük. Vallahi ben eminim.
O nasıl oluyor? Dur şimdi. Dur şimdi şöyle bir şey. Yani eve bana cuma vardı.
Aha, aha, lan oğlum yana düştük ya.
Ama verdim.
Aşkımla beraber düştük gene.
Ben aldım.
Ya böyle bölüm olur ya. Ben yapamadım böyle bölümleri.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Bir daha. Bir daha. Namaza geç kalıyorum bir daha. Hayır. Ben ağzıma burnumu vuracağım. Oğlum pozisyon kötü ya. Böyle pozisyon mu olur ya?
Evet, doğru ev sahiplerinin
La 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 la. Bunlar oynamam değil.
Evet,
Oynayamadık. Allah belanızı vermiyor. Nasıl geçecek yavrum biz orayı? Motor da kalkmıyor ki. İlla boynumuz kıracak işte. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Experiment ya.
Sen kendinden mi bahsediyorsun?
Spike Monkey Discovery.
Kendinden mi bahsediyorsun yaptın başka diye? İki canlı dersin, kaçtan geliyor, iki canlı dersin, ne geliyor? Ben heyecanlı oluyor.
Gene bu adamın bölümüne geldik ha. Bak ben bu adamdan bu yüzden nefret ediyorum. Böyle mal mal bölümler olur. Experiment. En sonunculardan başlayalım arkadaşlar. Çünkü en sonunculardan çok oynamadım. Buraları az buçuk da olsa oynadım. Karı çocuklarıyla beraber çıkmış yola gazıyordu. Birden karşılarına bir kaza anı çıktı. Bundan nasıl kaçacaklardı? Evlerinin yolu orasıydı. Başka yolları yoktu.
Bunlardan
Oralarda cam parçaları, kılıç parçaları vardı. Bir bebeğini kaybetmişti ama diğerini kaybetmeyecekti. Bunun için emindi. Ama diğerine geldi ya. Çık. Düştüğümüz hale bak ya. Şu düştüğümüz hale bak ya. Oğlum kadının kolu kopmuş lan. Allah belanı vermiyor. Kızım oradan kaçma, kalk sokağa gidecek gel. Kalk sokağa gitmiyor anne. Kalk sokağa gitmiyor dedim ben sana. Öyle bir sokak yoktu değil mi kızım? Yoktu anne, saçları kaçmış bağlı bıraktı.
Hypnotize all. Close.
Yok.
Bu da. Bu da. Onu da yani yukarıda.
Başka
Ah lan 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 lan. Ah. Hayır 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 hayır. Ah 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 ah. Ah, kafam koptu. Kafam koptu. Ah, ah, neresi gitti adamın? Öf. Kalbimizde yer etmeyi.
Bak hele tamam bir şey söyleyeyim.
Kalbimizde yer etmeyi. Aha Minecraft.
Tamam bir şey.
Hey çok severim.
Bana bir tane sultan
Kardeş sen bize bir şey yapmayacaksın değil mi? Aha. Hı. Aha.
Ha,
Ya adam nasıl geçecek ya? Oğlum ne bileyim ben, onlar bir şey yapmayınca ben onlar da bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Aha pislik pislik. Aha neyse bak varmış. Aha. Ooo şansa bak. Bak burada şeymiş bak, görüyor musun ya?
ha, sen
Kalbimizde yer etmeye.
şey
Sonra
dedikleri de buna
yo adamın yo'su gitti. Yo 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 kafam koptu. Ya burası nasıl böyle oğlum, biz oraya nasıl gidecek ya? Ya adamlar hasta diyorsunuz ya. Kalbimizde yer etmeyi.
Tamam ben biliyorum. Bana bir tane sultan olmuş. Başıma nasıl yardım?
Bu da değil mi? Lan bunu hiç oynamadık ya, buram ya, buram ne kötü bir bölümdür. Çok kötü bir bölümdür ama beğenene. Lan bırak ben lan. Ben geçerim yine de. Kalbimizde yer etmeyi. Uçalım o zaman. Ya Allah burada bununla zıplama yoktu değil mi ya? Düş düş. Aha düşmüyor zıpla.
Ben buna
Lan burada aşağı mı düşük yoksa yukarı mı? Ben anlamadım.
işte
Aşağı doğru küçülüyorlar. Demek ki aşağı. Oo, neden böyle bir karara vardım bilmiyorum ama lan. Lan. Neyse burada şey olmaz.
sen ne gebeziyorsun artık?
Lan. Lan oğlum lan. Lan ooo parayı aldık. Kalbimizde Allah lan kadın bekliyordu. Ya Allah belanızı vermiyor da kadın bekliyordu bizi ya. Kalbimizde yer etmeyi.
Peki dün beni bırakırken
Aha, ha ben bunu seviyorum. Daha doğrusu yapamıyorum ama. Lan! Lan anca çocuğa etti ya. Ama kendi adamımızı vurduk yavrum. Ay. Ah! Ah! Ah!
İlhan
Ya bunlar silahlısı var neyse. Neyse boşver.
ev sahibi.
Kalbimizde yer etmeye Portokus. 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 Baba nereye gidiyoruz? İstanbul'a yavrum. Buradan mı gidiliyor işte? Aa, baba tuzak baba! Teröristler tuzak baba! Kaçalım lan! Hadi oğlum kaçalım! Bunu hazır etmez bu! Hadi! Hadi! Lan daha sıkıyorlar mı Allah, ben de korktum bir şey var diye. Aş! Vaş! Vaş! Adam ayaklar arkadan kaldı lan, iyi mi? Estağfurullah. Baba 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 babacık. Oha! Oha! Adamın kafasını, kolunu, bacağını koparttılar.
İnşallah yapar Necati. Necati de tatlı
Ha lan lan gene aynı yere ha, neyse. Bu adamın köküne edindirdi. Baba ne ha? Kırıldı aferin.
fazla nazlan.
Aa, baba ne oldu yine? Bir şey yok çocuğum, bir şey yok. Sadece yavaşladı böyle. Lan ne oldu lan, ne oldu? Bisiklet gitti. Oha, adamın kafası yay gibi oldu ya lan. Aa, düştü çocuk ya. Bu bölümü de önünde şöyle kapatayım arkadaşlar. Allah belamı vermiyor. Ben kımıldayabiliyor muyum ki? Oha, sıraya geçiyor. Benim bilmediğim tabii. Aha bitti. Neyse arkadaşlar. Bugünlük şeyimiz de bu kadar olsun. Herkese iyi seyirler diyorum. Kalbim.